Merhaba sevgili aslan burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Evet, hazırsanız aklınızdaki kişinin açılımını yapacağım. Aklınızdaki kişinin 3 kere ismini tekrar ederek başlıyoruz sevgili izleyicilerim. Evet, yükselen burcu aslan olan, güneş burcu aslan olan ve ay burcu aslan olan tüm aslan burçları, hadi bakalım niyetlerinizi aldıysanız, aklınızdaki kişinin ismini 3 kere tekrar ettiyseniz anlık enerjisine, bir aylık enerjisine bakalım. Bu açılımı Eylül'ün 1'inden 30'una kadar olan gündemine bakmış olacağım. Yani bir aylık 30 günlük enerjisine bakacağız. Şimdi bakalım strateji. Bu kişi şu sıralar bir stratejik hamleler uygulamak üzere gibi gözüküyor. Biraz kıskançlık var gibi gözüküyor. Ve bir de sabrettiği konuları varmış. Bu kişi belki sizi çok kıskanıyor veya da hani güncel enerjileri nelerdir diye bakmak istediğinde bu bir aylık gündeminde kıskançlıktan dolayı belki sizi çok kıskanıp sizi hayatına almak istiyor ya da böyle sabrettiği konular var. Size gelemediği için de bazı kıskançlıkları da varsa da işte burada bir stratejik hamle kullandığını göreceksiniz. Her ne içinse hayatı bu ay biraz böyle nasıl desem, şuradaki stratejiyi kullanalım. Sabır çalıştırmasın, hemen eylem yapsın. Eğer ki hani bana eylemi var mı, gelecek mi diyorsanız burada belki bir stratejik hamle kullanabilir. Bir akıl oyunları, bir zeka çalıştırıp size gelebilme ihtimali var gibi gözüküyor. Ya da böyle çok zihin çalıştırdığı bir ayda diyebiliriz. Ama çok sabır çalıştırdığı bir şey var. Hangi durumaysa kendi hayatıyla ilgili çok sabır çalıştırdığı enerjilerde diyebilirim. Şimdi gelelim enerjilerine. Bir ay boyunca gündemleri ne olabilir diye bakmak istediğimde ilk önce geçmişte sizinle birlikte size neler düşünmüş, neler hissetmiş onlara bakmak istiyorum. Ve bu da güncel enerjilere, bu sonradan 3 numara ise de yakın gelecekte size yapacağı düşünceleri, planları, hamleleri gelecek mi gelmeyecek mi diye o konulara bakacağız. Şimdi sevgili aslanlar, kartları karıştırırken sizin var olan sorularınız da var mı diye bakacağım. Onları da soracağım, merak etmeyin.
Ben bir şey de söylemek istiyorum burada, konuyla alakasız ama burada dün haftalık burç yorumlarınızı yaptığımda bir tane izleyicim bana yeni kanal mı açtınız, bu kanal sizin mi diye söyledi. Ben de baktığımda benim kanalım değildi ama ben sadece Assyranta kanalım var sevgili izleyicilerim. Eğer ki hani başka bir sesimi bir yerden duyarsanız veya da hani bu videomu alıp da paylaşanlar olursa haberiniz olsun. Benim sadece Assyranta kanalım var, bu kanalım var, başka da yok. O Assyranta kısmını kesmiş, gidip dinledim. Ondan sonra da orayı kestikten sonra da paylaşmış kanalından, daha yeni bir kanal. O yüzden eğer ki ben zannedip de, ben zannedenler olmuş, ben zannedip de abone olursanız çok ayıp edersiniz <laughs> dermişim. Çünkü sadece ben değilim, orada birçok kişinin kayıtlarını almış. Sadece sesini kullanarak, böyle görüntü yok. Görüntüye başka bir ekran vermiş. Sadece sesimi vermiş. Şikayet ederseniz çok sevinirim sevgili izleyicilerim. Çünkü emek hırsızı biri var. Bizim burada yaptığımız emekleri sadece bir tıkla videoyu indirip tekrardan yükleyip hazıra konmuş bir insan. Sadece o Assyranta kanalıma hoş geldiniz dediğim yeri keserek edit yapmış, minik bir editle olduğu gibi paylaşmış. Yani abone olmayın, izlemeyin böylelerini. Her videomu iki kere paylaşmam ben. Hiçbir kanalda açmaya gerek duymuyorum zaten. Bir tane kanalım yeter bana. Yani burada benim aynı videomu alıp bir daha paylaşmış. Emek hırsızlarına lütfen dur diyelim. Engelleyelim, daha sonra şikayet etmeyi de unutmayalım, olur mu? Evet, zaten ben paylaşırım yani ben ikinci bir kanal açmayı düşünseydim zaten paylaşırdım ama ikinci bir kanal açmayı düşünmüyorum. Bana bir tane bu kanalım yeter. Bana sizler yetersiniz. Evet, şimdi aklınızdaki kişinin düşüncelerine baktık. Burada duyguları olacak. Geçmiş, şimdiki ve gelecek zamanda, yakın gelecekteki size karşı hisleri değişip değişmeyeceğine bakacağız. Ve bu arada hazır kartları da karıştırıyorken hani boş kalmasın vaktimiz, sessiz sessiz durmayı pek hoşlanmıyorum. İzlerken bir beğeni ve yorumları çok görmeyin bana, olur mu? Kanalımın büyümesi için sizlerin abone olmanıza, beğenmelerinize ve de bol bol yorum yapmanıza çok çok ihtiyacı var. Böylelikle kanalım etkileşime geçmiş oluyor ve abone sayım da artmış oluyor. Şimdiden de çok teşekkür ediyorum kanalımı destekleyen herkese. Evet, kartlarımızı düzenleyelim.
Evet, ilk önce geçmişte nasıl tanışmışsınız ona bakacağım. Geçmişte böyle yakın geçmişte yani birbirinize çok değer verdiğiniz gözüküyor. Gerçekten de belki birbirinizi seviyorsunuz ya da belki ilk görüşte aşık da olmuş olabilirsiniz ama burada birbirinize gerçekten değer verdiğiniz kişilerin enerjisi çıkmış. Bir de bunu söylerken hatırlatayım, kolektif bir açılım olduğunu unutmayın. Size ait olanları aldım, kabul ettim diyebilirsiniz. Size uygun olmayanı, ait olmayanı da evrene iade ediyorum dersiniz. Hoşlanmadığınız yorumları da, yorumlarımı da iptal, iptal, iptal diyerek geri iptal edebilirsiniz. Evet, birbirinize sevgi ve güven duymuşsunuz. Evet, belki çocuklarınız var, belki evlisiniz. Birbirinize gerçekten de değer veriyorsunuz, ailenize değer veriyorsunuz ya da bir çocuk hani masumluğu sevgisinde, masum bir sevgi içerisindesiniz. Birbirinizi seviyorsunuz, güveniyorsunuz, değer veriyorsunuz. Bir çocuk gibi, yani koşulsuz birbirinizi çok sevdiğiniz gözüküyor. Aklınızdaki kişi gerçekten koşulsuz sevmiş sizi. Siz de seviyorsanız eğer hissetmiş olabilirsiniz. Çünkü o size çok güven duymuş. Bakın yine masumiyet çıktı. Bakar mısınız? Gözüküyor değil mi? Masumiyet, aman Allah'ım. O kadar masum bir enerjilerdeymişsiniz ki yakın geçmişte, evet yakın geçmişte. Yani bu son geçtiğimiz zamanlar gerçekten de birbirinize güven hissetmeye başlamışsınız, değer vermeye başlamışsınız. Peki kalbinde ne hissediyor size karşı? Kalbinden geçirdikleri nelerdir? Evet, burada bir şeylerden vazgeçmek istemiş, bir şeyleri bırakmak, artık istemiyor bir şeyi. Nedense bir şeyleri istemediği gözüküyor. Belki bu istemediği geri ilişkiyi bu kadar çok seviyorken ya sizden vazgeçiyor ya da başka bir şeyden vazgeçtiği belki başka bir hikaye, başka bir durumu vardır. Belki bir yere gideceksiniz, bir yolculuk vardır. Belki burada bebek var, belki bebek yapmaktan vazgeçiyorsunuz. Burada bir şeylerden vazgeçtiğiniz gözüküyor yakın geçmişte. Evet, bir yalan olunca, evet araya beyaz bir yalan girmiş ve güvenden vazgeçmiş olabilir. Sevgisinde azalma olabilir. Yani sizin yalan söylediğinizi hissediyor olabilir bu aklınızdaki kişi. Yalanlardan dolayı hani aranızda neler yaşanmış olabilir yakın geçmişte diye baktığımda burada dürüst olmadı bana. Yalan söyledi, ben de vazgeçtim diyor kartlarımızda. Peki zihninde ne söylemek ister bu kişi? Son zamanlarda seni çok özlüyorum demiş. Okuyabiliyor musunuz sevgili izleyicilerim?
Burada demek ki yakın geçmişte birbirinize çok değer verirken bir güven kırılmış, bir güven sarsılmış. Burada ayrılmış olabilirsiniz, birbirinizden vazgeçmiş olabilirsiniz. Hani tam tersi de olabilir. Belki o sizin güveninizi kırdı ve vazgeçmek zorunda kaldı. Burada şimdi seni çok özledim diyen birisi var. Peki şimdiki enerjisi neymiş diye bakmak istiyorum. Şimdi çektiği acılardan böyle biraz çok sarsılmış ama şimdi yavaş yavaş kalkma çabasında, yeniden özgüvenini toplama aşamasında bir ayağa kalkmak, doğrulmak ve eski haline, hani bu eski geçmişini bitirmeye çalışan birisi, eski haline, geçmişini, geçmiş düşünceleri, belki ihanete uğradı ve uğradığı ihaneti yenmek üzere gözüküyor. Ayağa kalktı, kalkacak. Yani sizi ya unuttu, özlese dahi yapılan ihanetleri unutamayan birisi varmış ama artık unutuyorum ve ayağa kalkıyorum diyen birisi. Karşılıksız aşk. Sizi gerçekten de çok sevmiş. Bakar mısınız? Karşılıksız aşk. Sizi karşılıksız sevmiş, çıkarsız sevmiş bu kişi. Ve şimdi biraz biraz toparladığı gözüküyor. Hayatında bazı şeyler belki zorlanmış ama şimdi telafi etme zamanı. O böyle yetişemediği şeyler, hani alta çekildiği için, o konuları düşündüğü için, psikolojik rahatsızlıklar yaşadığı için, sürekli sizi zihninde dolaştırdığı için belki yarım kalan işleri vardı. Şimdi onları telafi etme zamanı. Hayatında kaybettiği şeyleri yeniden telafi edecek bu kişi. Ve bakar mısınız, büyük bir anlayış içerisinde girmiş. Artık çok anlayışlı olmuş. Herkes her şeyi yapabilir, sorun değil, benden kaynaklanmıyordu yapılan şeyler. Yani herkesin kendi karakteri demiş. O şekilde toparlamış. Bazı şeylere anlayış gösterdiği gözüküyor. Belki hayatıyla ilgilidir ama burada hani sizin aklınızdaki kişi sizin için size karşı neler hissediyor, neler düşünüyor, sizin için yapmak istediği eylemleri var mı diye söylediğimde hayatıyla ilgili hani bir doğruluş var ve artık her şeye karşı da anlayışlı olmuş. Hani hayatına birini almak istiyorsa alabilir dediği ya da ne yapmak istiyorsa, canı ne isterse onu yapsın dediği ve ben artık kendimdeyim diyen birisi. Peki şu an sizin için kalbinden ne geçiriyor diye bakmak istediğimde artık sizin için bir şeyleri öğrenmiş, kalbinde sizin yerinizi öğrenmiş. Burada artık olgunca karşılıyor sevgili izleyicilerim. Her şeye olgunlukla bakan birisi var. Yani insanız, beşeriz, şaşarız, olabilir de. Her şey olabilir bizim için. O yüzden artık olgunca düşünceleri ve öğrendiği bilgiler, edindiği bilgiler, tecrübeler bana yanıma kar kaldı. Bu benim için bir tecrübe edinmiş oldum. Biraz sevdim, acı çektim ama artık yıkılmadım, ayaktayım diyen biri var. Kalbinde de sizi özgür bırakmış, anlayış göstermiş gözüküyor.
Peki ne hissediyor size diye bakmak istediğimde bir kelebek. Değişim dönüşüm aşamasında şu an. Sizinle belki yeniden bir birlikteliğe başlar mı bilmiyorum ama bu kişi belki yeniden de başlayalım diyebilir. Ya da artık kendi hayatına yeniden adım atıyor da olabilir. Eğer geri dönülmeyen bir ihanet varsa burada kendi hayatına dönüp yeniden bir hayat kurmaya çalışan bir aklınızdaki kişi var. Şu an saf dönüşüm, yani bir ruhum ne istiyorsa tertemiz bir şekilde bir değişim dönüşüm yaşamak istiyorum. Kendi hayatımı güzelleştirmek istiyorum diyen birisi var. Eğer ki dediğim gibi ihanet yoksa da, yani böyle büyük bir ihanet, hani aldatılma gibi bir ihanet yoksa da bu kişi sizinle belki yeniden bir iletişime geçebilir. Yeniden sıfırdan başlayalım mı diyebilir. Hani olgun bir şekilde daha mantıklı düşünüp hadi bir yeniden bir deneyelim de diyebilir. Tabii ki hani kötü bir şekilde bir ayrılık yoksa aklınızdaki kişi. Şimdi zihninden ne geçiriyor diye bakmak istediğimde biraz yakınlaştırayım ki sizler de belki durdurup okuyabilirsiniz. Neden mi sen? Çünkü gözlerine baktığımda dünyada 7 milyar insanın yaşadığını unuttuğum tek insansın demiş. Bakar mısınız? Yani belki sizden vazgeçmeyen biri var gibi gözüküyor ama sizi gerçekten de karşılıksız çok sevmiş. Hani sevmiş mi diye soruyorsunuz ya, evet sevmiş. Bir geleceğinin var olduğunu pek düşünemiyor. Her şeyin olabileceğini düşünen mantıklı, olgun, bilgili, kültürlü birisi var karşımızda. Böyle biri gözüküyor. Peki yakın gelecekte eylemi olur mu? Sizin için planları nedir? Eylemi olur mu? Ne düşünüyor? Geçmişte takılı kaldığı gözüküyor. Sürekli sizinle olan geçmişi gündeme gelecek. Belki sizin aramanız, belki arkadaş çevresi, belki gittiğiniz sokaklar, oturduğunuz kafeler. Yani burada her zaman bir özlem duyacak gözüküyor. Eylemi var mı? <laughs> Özlemler içerisinde kalmış. Belki gelir mi bilmiyorum. Burada tam net bir gelirim demedi. Sadece özlemler içerisinde. Yani burnunda tutacaksınız, burnu gözünde tutacaksınız ama belki burnunun direği sızlayacak ama yine de belki bir adım atmayacak, içinde yaşayacak gibi gözüküyor derken gerçekten de geri çekilmek çıktı, gördünüz mü? Bir türlü tutamadım. Evet, geri çekilmek diyor. Yani sizi özlese de size adım atmayacağı gözüküyor. Geri çekilecek hatta. Çünkü arada böyle ya üçüncü kişilerin varlığını hissediyor, biliyor ya da kafasını karıştıracak, kurcalayacak meseleler var. Onlar rayına oturmadığı için, onlar bir çözüme kavuşmadığı için geri çekildiği gözüküyor.
Çiçeklenmek. Bakın kendine odaklanmış bu kişi. Yeniden kendisini var etmek, kendisini yeniden o eğlenceli haline gelmek, kendisini yeniden sevmek. Yani bu kişi kendinde sevgili izleyicilerim. Gelecek mi gelmeyecek? Özlesem dahi kafa karışıklığıma bir çözüm yolu bulmadan asla gelmem diyen bir aklınızdaki kişi var. Peki yakın gelecekte kalbinde siz neresindesiniz? Kalbinden ne geçirecek diye bakmak istediğimde yolculuk. Artık burada ya bir seyahate çıkma düşünüyor ya da başka bir yere gitmeyi düşünüyor. Ya da artık kendisini nerede mutlu hissediyorsa o yola doğru, o yöne doğru gittiği gözüküyor. Yani kendisine bir yol bulma derdinde ya da derdinde demeyelim de kalbinden geçen neresiyse o yolu takip edecek, o yola doğru gideceği gözüküyor. Farklı bir yol denemeyi düşünüyor, kendi bir yol çizmeyi düşünüyor. Peki ne hisseder dediğimde <laughs> yakın gelecekte artık sizi kaybetmeyi sindirmeye çalışıyor. Kaybettim onu biliyorum. Ama burada siz bir araya gelmiş olsanız bile, hani gel konuşalım son kez deseniz bile bu kişi aklında zaten yani kalbinde bitirmiş, bir yolculuğa çıkmış. Hayatını ona göre düzenlemiş. Ama burada şu var. Hani bir anda belki yüzleşip karşılaşıp bir anda konuşacaksanız o hani o kavgayla bir anda konuşmayla bir anda konuşurken bir anda kavga çıkabilir. O kavgayla tamamıyla ayrılabilirsiniz gibi gözüküyor. Burada canınızı sıkan konular konuşulabilirsiniz. Birbirinizin canını acıtan bir anda bir ayrılık olabilir. Hiç beklemezsiniz ama o zaten hani kalbi artık sindiremediği için bir şeyleri gittiği gözüküyor. Bu vesileyle de o anki nasıl desem o anki enerjilerle de kavga çıkartacak ve bir anda bitecek gibi gözüküyor. Peki zihninde ne düşünüyor? Sana içimden geçen her şeyi söylemek isterken buluyorum kendimi demiş. Bakın size zihninde her şey, eğer bir fırsat bulursa ağzına gelen her şeyi söyleyecek düşünmeden. İşte bu da bir ayrılığa sürükleyecek gibi gözüküyor yakın gelecekte sevgili aslanlar. Şimdi burada sorular sormuştunuz bana videoların altında. Yorumlarınızı ben not aldım. Aslan Burcu'nda söylenmiş ki neden sürekli gitgeller oluyor demiş. İşte sürekli gitgeller olmasının sebebi de aklınızdaki kişinin size güven kaybı yaşaması, aklınızda birinin olması, birisinin olduğunu düşünmesi. Bu yüzden de gitgelleri oluyor. Bir güven meselesi oluşmuş ya da güvende bir problem oluşmuş galiba. Şurada ne vardı?
Evet, kafasında tamamıyla kafasını kemiren sorular var. O sorulara net cevap alamıyor sevgili izleyicilerim. Bu yüzden gözüküyor. Hani böyle gitgellerin oluşması bu yüzden olduğu gözüküyor. Bir soruda da denilmiş ki uzak mesafedeyiz, hiç görüşmedik. Geleceğim diyor, gelmiyor. Hiç görüşülmedi, gelecek mi? Gelmeyecek sevgili izleyicilerim. Bakın burada ne demişti? Ne olursa olsun gelmeyeceğim dedi. Asla gelmeyi düşünmüyor. Kendi yoluna bakan birisi var. Burada bir şeyler olmuş ama şu sıralardaki sanki bir şey var. Kendi hayatında bir değişim dönüşüm yaşamak istiyor. Artık sizin yaşantınıza hani anlayış göstermiş, bu duruma alışmış, bir şeyin de farkına varmış. Neyin farkına vardıysa belki biz uzak mesafe insanlarıyız. Uzak mesafede olduğu için aklım sürekli takılıyor. Çünkü kafa karışıklığı var. Bu kafa karışıklığıyla da ben bir araya gelmek istemiyorum diyen, gelemem diyen, aslında istemiyorum değil. Sevgisi var mı? Var, seviyor. Değer de veriyor ama kafasını karıştıran o sorular, sorunlar belki ben görmüyorken neler yapıyor gibisinden kuruntuları vardır ya da bilemiyorum. Hani söyleyemediği, söylemek istemediği sorunlar var. Bunu da söyleyemeyeceği için vazgeçmek, ayrılmak daha iyi gelmiş onun için. Daha bir hani nasıl desem, onun için daha avantajlı olmuş da diyebiliriz. Kendi yoluna giden birisi var. Size gelmeyecek gözüküyor sevgili izleyicim. Şimdi aklınızdaki kişi bir de bir şey daha söylesin size. Sevgili kadın izleyicilerim, aklınızdaki kişi nasıl çıktı kart, gördünüz mü? Bir de erkek izleyicilerimin aklındaki kişi bu kartta sevgili erkek izleyicilerimin aklındaki kişi olsun. Bakalım ne söyleyecek? İlk önce kadın izleyicilerimin aklındaki kişi ne söylüyor? Şöyle tutayım, belki durdurup okumak istersiniz. Sorun sende değil, bende. Seninle bir gelecek düşünmüyorum ve ayrılmak istiyorum demiş. Ne güzel çıkmış, gördünüz mü? Hani ayrılmak istiyor, gelmek istemiyor demiştim ya. Yani sorun seninle ilgili değil, bende diyor. Bu da hani geleceğimizin olmadığını düşündüğüm için ayrılmak istedim, ayrılmak istiyorum diyen bir aklınızdaki kişi var. Peki sevgili erkek izleyicilerim, sizin aklınızdaki kişi ne söylüyor? Şurada şöyle tutayım, durdurursunuz belki okumak istersiniz. Yansıma çıkmış. Ben senim, sen bensin, biz birbirimizin aynasıyız demiş. Yani burada sen bana bir adım gelseydin ben de sana bir adım gelirdim diyen biri var. Aslında sizin belki adımlarınıza göre kendisini uyarlayacak biri var gibi gözüküyor. Şimdi bu açılıma uyumlandıysanız aldım kabul ettim diye yazabilirsiniz. Uyumlanmadıysanız da Hadi siz şimdi bir niyet alın. Aklınızdaki kişiye 3 tane kart seçeceğim. Bakalım aklınızdaki kişiler uyumlanmayan izleyicilerim için sizler de böyle boynu bükük gitmeyin. 3 tane bir aklınızdaki kişinin sözlerini almak istiyorum. Size ne söylemek ister acaba? Evet, gönlünüz kalmasın sizin de açılımlara uyumlanmayan izleyicilerim. 3 tane kart seçeceğim ama isterseniz üçüne farklı farklı kişileri de düşünebilirsiniz. İsterseniz bir tane kart seçebilirsiniz. İsterseniz beni izleyen izleyicilerim hani bu kartla uyumlandıysanız bile sizler de başka biri için de niyetlenebilirsiniz. Bu birinci kartımız. Sevgili kadın izleyicilerim, ikinci kartımız ve 3 numara. 3 taneden bir tanesini seçebilirsiniz. Şimdi erkek izleyicilerim, siz de aklınızdaki kişi için niyet alın. 3 tane karttan ister bir tanesini ister hepsini farklı farklı kişilere, eşlerinize de seçebilirsiniz. Niyetlenin bakalım hangi aklınızdaki kişiler hangi kelimeyi söyleyecek, size ne anlatmak isteyecek. Bu 1 numara, bu 2 numara, bu da 3 numara. İlk önce kadın izleyicilerim, aslan içelerim için çekiyorum. Bakalım 1 numarada aklınızdaki kişi ne söyleyecek? Seni asla bırakmayacağım demiş. Şöyle tutayım, durdurursunuz belki. Çıktığımız bu yolda varlığın ilerlememe yardım eder. Elimi bırakırsan tökezlerim ve dağılabilirim demiş. 2 numara. <laughs> Sen olmazsan ben ne yaparım demiş. Gözüküyor mu bakayım? Evet. Sana çok bağlandım. Aşkın ne zor bir şey olduğunu yeni anladım. Kendimi sensizlikte kaybetmekten korkuyorum ve bu beni sana karşı güçsüzleştiriyor demiş. 3 numarayı seçen izleyicimin aklındaki kişi ne söylüyor? Şu an bunu konuşmak istemiyorum. Hayatla ilgili sıkıntılarım var ve her şey paraya dayanıyor. Yanımda olmanı istesem de kaosumun içine seni çekmek istemiyorum. Kendimce bir çözüm yolu buluncaya kadar yalnız olmayı tercih ediyorum. Yani kendimce bir çözüm buluncaya kadar yalnız olmayı tercih ediyorum demiş. Evet sevgili erkek izleyicilerim, 1 numaralı aklınızdaki kişi ne söylüyor 1 numarayı seçen? Şöyle tutacağım. Çaresizlik gelmiş. Diyor ki sana kanatlarım olmadan ulaşamıyorum. Sezgilerimi güçlendirip şifalandıkça kanatlarım çıkar ve ancak o zaman uçabilirim demiş.
2 numarayı seçen izleyicim, aklındaki kişi Gayla diyor. Gayla çıkmış, anne olmak istiyorum diyor. 3 numarayı seçen izleyicim ise el ele demiş aklınızdaki kişi. Diyor ki biz birlikte olduğumuzda her şeyin altından kolaylıkla kalkarız. Bana güven çünkü ben sana güveniyorum demiş. Evet, aklımdaki kişi açılımı böyleydi. Umarım keyif almışsınızdır diyorum. Sizleri sevgiyle uğurluyorum ama beğendiyseniz mutlaka beğenmeyi ve altta yorumlar yapmayı unutmayın, olur mu? Beğendiğinize dair hani hoşuma gitti, gitmedi, devam et ya da etme ya da bilmiyorum, hani ilk defa açılım yaptığım için sizlerin fikirlerini önemsiyorum. O yüzden yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Evet, sevdiklerinizle de paylaşabilirsiniz. Bir aylık zaten açılımda. Umarım faydasını görürsünüz. Şifa olsun diyorum hepinize sevgiler burçtaşlarım. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.